Evet sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. elli birinci hafta Spor Toto analizleriyle yine karşınızdayız. Biliyorsunuz bilgisayar tahminlerimiz var. Onları kullanacağız. Yapay zeka üzerinden, algoritma üzerinden öyle söyleyeyim. Kim nasıl algılıyorsa, çünkü herkes başka bir şekilde söylüyor. Yine değerlendirmelerimiz olacak. üç farklı matematik kullanarak, üç farklı formül kullanarak hesaplamalarımız ol-, olacak. Her hesaplama beş yüz on iki T L'ye denk geliyor. Bunların içinden ortakları seçiyorsunuz. Kendi bütçenize göre bir kolon oluşturuyorsunuz. Zaten ben kendi düşüncemde ya da sistemin bize çıkarmış olduğu sonucu da her kolonda tek tek söylüyorum arkadaşlar. on beş tane maçı değerlendireceğiz. üç farklı tahmin şeklinde de değerlendireceğiz. üç tane kolon ya da kupon ne diyorsanız vermiyorum. Kolon vermiyorum, kupon vermiyorum. Sadece on beş tane maçı sırasıyla yazıp üç tane hesaplama çıkartıyorum. Hangisi kafanıza yatıyorsa ya da maçın gidişatı neyi gösteriyor burada mesela, yani bu maçın ne olabileceği beklentisi ne hesaplamaya göre, oradan da destek alarak kendi analizlerinizle birlikte değerlendiriyorsunuz sevgili dostlar. Hemen geçeceğim, çok uzatmayacağım. Ee, Toto'nun işte şöyleydi böyleydi şuydu buydu muhabbetlere girmeyeceğim artık. Toto'yu bitiriyoruz zaten. Ee, yaklaşık iki üç hafta sonra birinci haftadan tekrar devamına başlayacağız. Bu şekilde devam edeceğiz. Buna çok istek var arkadaşlar. Hiç bozmadan, belki bir tık daha geliştirerek bu şekilde devam edeceğiz. Ee, çok memnun ku-, olan arkadaşlar var. Yorumlara yazsınlar, onları da bir görelim. Ee, ama şöyle çok mesaj geldiği için söylüyorum. Katıl grupları biliyorsunuz bu sene yüzde doksan, e, V I P grubumuz, e, WhatsApp üstünde olacak. Telegram üzerinden iki tane grubumuz olacak. Excel ve Oran, iki farklı grup olacak. iki farklı seviye olacak. Bunların hepsini bilgili, bilgilendireceğim arkadaşlar. Video çekeceğim, katıl videosu. Orada izleyeceksiniz. Yazılarını yazacağım. Çok mesaj geldiği için söylüyorum. Ee, Ağustos ayında katılı açacağız. Yani şimdiden sizi katılı almam boşuna bana para ödemeniz anlamına gelir. Doğru düzgün maç paylaşmıyorum. Sadece Excel paylaşıyorum. O da maçlar belli. O yüzden arkadaşlar katıla geleceksiniz. Bilgi almak için yazabilirsiniz tabii ki. Ama şu an gelirseniz mesela ayın yirmisi, yazık on günlük paranız boşa gitmiş olacak. Tabii ki ufak tefek ara sıra kupon veriyorum ama ufak oynayın diyorum. Eğlencesini oynayın diyorum. Ağustos ayından sonra katılabilirsiniz arkadaşlar. Yaz dönemi boyunca da bunu hep söyledim. Katılmayın, gelmeyin. Yazın rolantide gidiyoruz. Öyle her maça işte her branştan al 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 yapmıyoruz arkadaşlar. Takip etmiyorum çünkü bilmiyorum. Yani size şimdi bir tane voleybol maçı versem. E bilmiyorum hangi takım hangi sırada bilmiyorum. Bildiğim takımlar e, Ağustos'ta başlayacak. Tekrar güzel kazanç serilerine varacağız. Hemen Geçelim arkadaşlar. Bu arada beğenileri unutmayalım lütfen. Beğeniler önemli. Şu an beğenileri yaptıysanız hemen ben şuradan geçiyorum. Görüyorsunuz on beş tane karşılaşmamız yine burada mevcut ve e, bunları tek tek değerlendireceğiz. İlk maçımızda şöyle bir başlayalım. Palmeiras Fortaleza mücadelesi. Sonuç bir, bir sıfır çifte, sonuç iki, maç sonu bir ve sonuç iki, maç sonu bir şeklinde değerlendirmiş. Tabloya baktığımız zaman ev sahibi Palmeiras'ın bu maçı kazanmasının e, yüksek ihtimal olduğunu gösteriyor. E, bir kolon, yani bir sonuçta sadece bir ve sıfır tercihine gitmiş. Diğerleri hepsi bir şeklinde. Küçük bütçeli arkadaşlar ya da biraz risk seven dostlarım varsa direkt birden değerlendirebilirler bu karşı, karşılaşmayı. Bir tık daha sağlama alayım diyorsanız, bütçeniz de buna el veriyorsa bir ve sıfır tercihini değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. İkinci karşılaşmamız Bahia Corinthians mücadelesi. Bu zor bir karşılaşma, bunu söyleyeyim, bakın zaten. İlk hesaplamada bir iki çifte şeklinde değerlendirmiş. İkinci hesaplamamızda sıfır ikiyi değerlendirmiş. Üçüncü hesaplamamızda da maç sonu sıfır demiş arkadaşlar. Burada e, algoritmanın üç farklı matematik kullanarak bize sunduğu üç sonuca baktığımız zaman aslında e, bir sonucun bir tık daha yüksek olduğunu görüyoruz. Mesela bakın sonuç birde bir ve iki demiş. Sonuç ikide sıfır iki demiş. İki sonuçta da ikiyi değerlendirmiş. Sonuç üçte tekten sıfır geçmiş. Yani baktığımız zaman iki ve sıfır arasında daha fazla olabiliriz. Yani sıfır iki çifte şans şeklinde değerlendirebiliriz bu karşılaşmayı ama burada bir bir çıkarsa da sürpriz olmayacak. Çünkü hesaplamada net bir şekilde bir iki şeklinde değerlendirmiş. Zor bir karşılaşma, karışık, görüyorsunuz hesabı. Ben kendi kolonumda sıfır iki değerlendireceğim ama sürprizi böyle sıfırla değil de bir ile arayanlar olursa tatlı da olabilir aslında. Tamamıyla sizin bütçenize, tercihinize kalmış arkadaşlar. Üçüncü maçımız Helsinki Tampere mücadelesi. Sonuç bir, maç sonu bir, sonuç iki, maç sonu bir, sonuç üç, maç sonu bir şeklinde. Bu arada şunu hemen belirtmek istiyorum. Bilgisayar tahmini bir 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 yazmış, drak bir. Hayır arkadaşlar, yani bunu bir yazdı diye bu yüzde yüz bir gelecek değil. Çünkü biz nasıl hesaplatıyoruz? Yani bak şöyle, sonuç bir. Nasıl çalıştığını söyleyeyim. Yazıyorum. Diyorum ki bana on beş tane maçı beş yüz on iki T L'ye gelecek şekilde istatistiksel olarak, hesaplama olarak, matematik olarak, yüzdesel olarak en yüksek yüzdeli ihtimalinden beş yüz on iki T L'ye sabitleyip, yani beş yüz on iki T L'lik bir kolon çıkar diyorum. Çıkan kolon bu. Bu maç bir sıfır da bitebilir, yani çifte de bitebilir ama beş yüz on iki T L değerlendirdiğimiz için mecbur bazı maçları tek geçmek son, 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 yani zorundayız. Bu zorunlulukları da neyde kullanıyoruz? Bize çıkan sonuçlarda ben bunların yüzdelerini görüyorum.
Kendi kullandığım programda. O programdan bu programa aktarırken sonuç kısmını yazıyorum sadece. Mesela en yüksek yüzdeli tercihler bunlar üç hesaplamada. O yüzden bir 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 şeklinde geçiyor arkadaşlar. Bunu da anlatmış olayım. Yani ha, hani bu dosya bir diyordu. Niye bir gelmedi? yüzde yüz değil. Ama hesaplamaya göre e, bülten içindeki bir olma ihtimali en yüksek karşılaşmalar. Tabii ki ters tepebilir. Bunu da belirtmiş olayım. Bunu da tekten bir şeklinde değerlendirdik. Dördüncü maçımız Inter Türkü Saint-Jean mücadelesi. Sonuç bir sıfır iki çifte, sonuç iki sıfır iki çifte ve sonuç üç bir sıfır çifte. üç hesaplamaya baktığımızda ortak bir noktada kesişiyoruz. sıfır arkadaşlar. Yani öncelikle bu maç için bir sıfır değerlendireceğiz. Bu sıfırın yanına mutlaka çifte gitmek durumundayız. iki ile gitmemizi daha yüksek yüzdeyle öneriyor. Bir hesaplamada da bir sıfır tarafını tercih etmiş. Benim şahsi fikrim düşük bütçeler direkt sıfır geçsin bu karşılaşmayı. Ee, yani hatırı sayılır bütçeli oynayacaklar için de sıfır iki sisteme göre ideal tercih gibi duruyor arkadaşlar. Tabii ki bir sıfır olma ihtimali de var mı? Var. Hele ki bu Finlandiya Ligi'nde her şey olur arkadaşlar. Bunu söylüyorum. O yüzden çok böyle yüksek bütçeli oynamayacaklar. Bence Finlandiya liglerinden ziyade başka liglere bütçe harcasınlar. Çünkü buna bir sıfır yazarsın iki biter. sıfır iki yazarsın bir biter. Bu Finlandiya Ligi öyle lanet bir lig. Yani nefret ediyorum gerçekten. İddiaya falan da hiç bulaşmıyorum. Ama Toto'da mecbur değerlendiriyoruz. sıfır iki alabilirsiniz diyorum bu karşılaşma için. Beşinci maçımıza baktık. Oulu K T P mücadelesi. Sonuç bir, maç sonu bir, sonuç iki, bir sıfır çifte ve sonuç üç, bir sıfır çifte. Düşük bütçeliler direkt bir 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 şeklinde değerlendirebilir. üç sonuçta da bir çıktığı için maç sonu bir alabilirsiniz. Biraz daha oranı yüks-, yani yüzde kazanma yüzdesini yükseltmek için bir ve sıfırla tercihinizi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Neden kesin net bir şey demiyorum? Çünkü ben burada kesin net bir şey dersem ben belki bin küsürlük oynuyorum. Sen altmış dört oynuyorsun. O yüzden düşük bütçeliler için de yüksek bütçeliler için de olabilecekleri söylüyorum burada çıkan sisteme göre. Tercih tamamen size kalıyor. Altıncı maçımız Lahti Marea mücadelesi. bir sıfır, bir sıfır, bir sıfır. üç sonuçta da bir ve sıfır çifte şeklinde çıkmış arkadaşlar. Çok da fazla bir şey söylemeyeceğim. Hesaplamaya göre bir ve sıfırı tercih edeceğiz. Yedinci maçımız Vaasan Haka mücadelesi. Sonuç bir, maç sonu bir, sonuç iki, maç sonu bir ve sonuç üç, bir iki çifte arkadaşlar. Burada da yine Vaasan tarafının galibiyeti bir bir, bir, üçüncü hesaplamada da, da bir. Fakat onun yanına bir de ikiyi tercih etmiş. Dileyen direkt bir alabilir düşük bütçe. Yüksek bütçelerde bir ve iki şeklinde değerlendirebilir arkadaşlar. Sekizinci maçımız Varnamo Hakan mücadelesi. Ee, sonuç bir sıfır iki çifte, sonuç iki iki, sonuç üç iki.
Burada Häcken tarafının tabii ki galibiyeti değerlendirilebilir ama ben mutlaka ve mutlaka öneriyorum. Yüksek bütçeyle olan ya da diğer geçtiğimiz şu yedi maçtan ben tek atarım. Mesela Inter Türkü maçı dedim. Direkt sıfır geçmişsindir. Çift hakkını bunda kullanıyorsundur. Mutlaka bu maçta bir sürpriz arayın arkadaşlar. Sıfırla arayın, birle arayın ama direkt iki geçmeyin. Evet, hesaplamalara göre direkt iki çıkıyor. Bakın sonuç birde sıfır iki çıkmış. Bir takılma yaşayabilir. Benim nacizane görüşümdür. Ben şahsen diğerlerinden kısıp bunu da değerlendireceğim. Onu söyleyeyim. dokuzuncu maçımız A I K Solna Malmö mücadelesi. Sonuç bir sıfır iki çifte, sonuç iki sıfır iki çifte, sonuç üç bir iki çifte. Baktığımız zaman Malmö tarafının galibiyeti burada yüksek ihtimal iki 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 şeklinde gitmiş. Ama asla tek önermiyorum arkadaşlar. Ya sıfır iki ya bir iki tercihini kullanın burada. Malmö yenilir mi? Yenilebilir. Ee, o yüzden Toto oynuyorsanız bir ikiye gidin derim ben. Yani riske edebilecek paranız varsa bir ikiye gidin. Daha mantıklı bir seçim yapacağım diyorsanız sıfır iki tercihini kullanın. Ama kesinlikle direkt Malmö'ye oynamayın. onuncu maçımız Norrköping Degerfors mücadelesi. Az önce yine üç hesaplamada da bir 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 çıkan e, maçta da anlattığım gibi beş yüz on ikiye sabitlediğimizde en güvenli maçlardan bir tanesinin bu olduğu çıktı. bir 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 şeklinde değerlendirdik. Siz kafanıza yatıyorsa bu şekilde alabilirsiniz. Molde Sarpsborg mücadelesi on birinci karşılaşmamız. Sonuç bir, maç sonu bir, sonuç iki, bir iki çifte ve sonuç üç, bir sıfır çifte. Bakın baştan sona zor bir karşılaşma. Evet, Molde tarafını üç hesaplamada da ön planda tutmuş. bir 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 şeklinde ama iki hesaplamada da sıfır ve iki şeklinde de değerlendirmiş. Burada Sarpsborg'un yapacağı bir sürpriz, sürpriz olmaz. Maç sonu sıfır biterse sürpriz olmaz. Tercih sizin arkadaşlar. Ama mutlaka buradaki tablodan çıkan sonuç bu. Mutlaka çift oynanması gereken bir karşılaşma. Ya beraberliğe ya deplasman Sarpsborg'a bir şans vermemiz gereken bir karşılaşma bu hesaba göre. Tabii ki Molde favori. Molde burada dört sıfırda yenebilir ama sürpriz potansiyeli olan bir karşılaşma. on ikinci maçımıza geldik. Högzen Lillestrøm mücadelesi. Sonuç bir bir sıfır çifte, sonuç iki bir sıfır çifte ve sonuç üç bir iki çifte. Yine ev sahibi ekibi burada ön planda tutmuş. Ee, hemen şöyle bir notlara bakacak olursam ki deplasman tarafının e, burada Toto oynayıcıları tarafından aşağı yukarı yüzde kırk yedilerde bir oynaması var arkadaşlar. Ee, ama bu hesaplamaya göre üç sonuçta da maç sonu bir çıkmış arkadaşlar. iki de var. Yani genel iki beklenti burada deplasman takımının galibiyeti veya kaybetmemesi. Ama bana sorarsanız benim şahsi fikrim bu karşılaşma için alınabilecek en uygun tercih bir ve iki arkadaşlar. Burada ev sahibinin alabileceği bir galibiyet gerçekten büyük e, eleme getirebilir bize Toto açısından bakacak olursak. on üçüncü maçımıza geldik. Odds B K Vålerenga mücadelesi. Bu karşılaşma içinde arkadaşlar üç hesaplamada da tek bir sonuç çıkmış. bir sıfır çifte, bir sıfır çifte, bir sıfır çifte. Bütçesi olanlar bu şekilde değerlendirebilir. Ben riske gideceğim, düşük bütçeliyim, sekiz on altı oynuyorum diyen varsa da maç sonu biri geçebilir burada arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. on dördüncü karşılaşmamız yine zor bir maç. Tromsø Brann mücadelesi. Sonuç bir bir sıfır, sonuç iki bir iki ve sonuç üç sıfır iki çifte. üç ihtimalli bir karşılaşma olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar burada. Bakın sonuç bir, yani şurada e, üç hesaplamada bir bir sıfır sıfır iki iki. Yani tamamıyla eşit bir karşılaşma bu. Her sonuç çıkabilir. Burada sizin de analiziniz, yani kendi yapmış olduğunuz analizle birlikte birleştirip bir sonuca çıkabilirsiniz. Ben ne yapacağım diye soracak olursanız benim burada nacizane fikrim e, bir sıfır tarafı olacak gibi arkadaşlar. Ben yani Tromsø'nun kaybetmeyeceğini düşünüyorum. O şekilde değerlendirdim. Dediğim gibi tamamıyla hani iddaa oynarken şöyle bir şey çıkıyor ya yüzdesel olarak yüzde otuz üç, yüzde otuz üç, yüzde otuz üç. Tamamıyla öyle bir karşılaşma. Ne yazarsanız kabuldür bu maça. O yüzden ben bir sıfır şeklinde değerlendirdim. Benim şahsi görüşüm. Sizler daha farklı değerlendirebilirsiniz bu karşılaşmayı. Geldik son maçımıza. Strømsgodset Rosenborg mücadelesi. Sonuç bir, bir sıfır çifte, sonuç iki, bir iki çifte ve sonuç üç, bir sıfır çifte arkadaşlar. Yine Strømsgodset tarafının daha e, kazanma ihtimalinin yüksek olduğu bir karşılaşma. bir yazıyoruz arkadaşlar. Yanına da e, iki de yazabiliriz. Rosenborg'tan bir burada bir tepki de gelebilir. Ya bir sıfır yazacağız ya bir iki yazacağız. Tercih sizin. Ben burada bir sıfırı tercih ettim. Yani bir beraberlik çıkacakmış gibi geliyor bana. O yüzden ben bir ve sıfırla geçtim. Yani sonuç bir ve sonuç ikiye güvenip bir ve sıfırı aldım arkadaşlar bu karşılaşma için. Evet, on beş tane maçı bu şekilde değerlendirdik. Ee, çok fazla detaya giremiyorum. Zaten bana bu otomatik yüzdesel olarak geliyor. Ben sadece yüzdelerini alıp sizle paylaşıyorum. Neden bunu yapıyorum? Çünkü buraya ben şimdi gidip bu hesaplıyor arkadaşlar. Yanılabilir. Yani bu matematik hesabı ve bilgisayarla formül üzerinden çalışan bir hesap. Şimdi buraya atıyorum, örnek veriyorum. Molde maçı kazanır yüzde doksan. Çıktığı anda, herkes için demiyorum, bazı arkadaşlar onu gördüğü anda gerek iddaada gerek Toto'da direkt yüzde yüz diye geçiyor maçı. Hayır, yüzde yüz değil. O yüzden çok yüzde olaylarına girmek istemiyorum. Yani çünkü körü körüne giden arkadaşlar var. Yani yüzde yüz bile çıksa bunun bir iddaa, şans, futbol, dış etkenler, oyuncu, hakem, Yani bunların etkisinin olduğunu unutan arkadaşlar var. O yüzden sizleri yanlış yönlendirmek için, yönlendirmemek için ve boşuna paranızı çarçur etmemeniz için bunları paylaşmıyorum arkadaşlar. Bu şekilde değerlendirmeye alıyorum. Dediğim gibi Toto videolarımız bu şekilde devam edecek. Ağustos ayı ile birlikte çok güzel üç farklı seviyede katıl gruplarımız olacak ve çok güzel işler olacak arkadaşlar. Çok geniş bir ekip yaptık. Rahat rahat herkes görevini, vazifesini fazlasıyla yapacak ve çok güzel bir sezon geçireceğiz. Allah ömür verirse tabii hepimize. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenilerinizi eksik etmeyin sevgili dostlar. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi, mutlu, kazançlı bir hafta sonu diliyorum. Hoşça kalın.